Ben bu adamı yeneceğim arkadaşlar. Aşırı fevri oynuyor. Ya ben bismillah yeni odaklandım yani oyuna. Tamam. Ne var elimizde? 1 dakika 30 saniyemiz var. Onun haricinde havai fişekçiye tabii ki de bir şey yollamayacağım yani. Şunu biraz köşeye doğru attım. Güzel, çok iyi. Daha hala zamanımız var arkadaşlar. Acele etmeyeceğim. Mini Pekka'yı Mega'ya harcayacağız. O ses ne? Hemen havan dikelim. Sağdan Mega Şövalye bekliyorum. Niye gelmiyor? Bunu şimdi sola atacağım fıçıyı. Sağa atarmışçasına. Pekka vurur mu be bir tane? Bir tane Pekka vurur mu? Vurdu valla. Kuleyi de aldık. Onu da aldık. <gasps> Ulan ben şey yeni gördüm ha. Ana kuleyi. Vallahi adamda yer varsa arkadaşlar tomruk falan şey. Roket varsa bittik şu an. Roket varsa bittik. Ben onu yolladım buraya ama. Buraya savunmamız lazım. Oğlum adam da manyak ha. Kuleye savunmaya çalışıyor. Gelse bana 3 taç çek.